Bilmiyorum abi, bak yoldan geçenler şişe atmışlar, kağıt atmışlar. Baksana şuranın haline. Bak çek abi şuraya çek.
Getiriyorlar böyle bak yazın
Çevreyi temiz tutmayı bilmiyorlar abi.
Çek abi şuraya çek. Bak gözünü seveyim.
Bu nasıl bir pislik böyle ya?
mısır şeylerini yapıyorlar, atıyorlar. Yani ben anlamıyorum.
Abi buraya bir hayvan düşse zehirlenir ölür.
Yazık, günahtır.
Aynı dakikada zehirlenir ölür. Ne döktükleri belli değil.
İnsan bile girse olur.
Yani 4 senedir biz bekliyoruz buraya birisinin el atmasını, çekmesini.
Bu nasıl bir pislik ya?
Kokudan yazın geçilmiyor buradan.
Yani anlamıyorum. İleriye devam et amca. Devam et. İleriye doğru devam et. İlerisi daha pislik.
Ben de diyorum amcayı nereden tanıyorum? Bu Metin abinin tanıdı. Metin daha devre.
Aynen.
Amca görüşürüz.
Çek amca buraya. Yani olmaz bu. Allah razı olsun senden.
Metin Dağdevir'in arkadaşı ne be abi sen?
Bu nasıl bir pislik ya Rabbim ya? Bu nasıl bir pislik böyle ya? Bunu atan insan olamaz ya. Vay arkadaş. Zirai Aletler sitesinin arkasındaki derenin içinin hali. Yazıklar olsun.